Tezgahta pırıl pırıl parlayan elma şekerleri annesiyle alışverişe çıkmış Ece'ye gülümsedi. Küçük kız şekerleri işaret edip "Anne, bir tane alabilir miyiz?" dedi. Annesi bir tane satın alıp kızına verdi. Ece elma şekerini tam ısıracakken kulağına "Şşt" diye bir ses geldi. Ece bir an durup etrafına baktı, kimseyi göremedi. Tekrar tam elma şekerini ısıracakken "Şşt!" Ece annesine baktı. Yo, ses ondan gelmiş olamazdı. Çünkü annesi vitrindeki elbiseye bakıyordu. Bir anda elinde tuttuğu cam gibi kırmızı şekerin sapı titredi. Az daha elinden düşürecekti. Gülümseyerek ona bakan elma şekeri, "Ece, benim ben elma şekeri. Dün arkadaşımla burada beklerken sizi önümüzden geçerken gördük." "Ya, bizi mi gördünüz?" Sahiden de dün arkadaşı Tolga ile okuldan çıkıp buradan geçmişlerdi. "Evet, kızıl saçlı bir arkadaşınla okuldan dönüyordunuz. Arkanızdan gelen şişman bir çocuk ve arkadaşları da "Portakal kafa, hey, şapşikler nereye?" diye size güldüler. Ece'nin enerjisi düştü. Bu ilk defa olmuyordu. Bu çocuklar, Batu ve arkadaşları herkese isim takıp dalga geçiyorlardı. Üstelik de en çok da kendini savunamayan çocukları seçiyorlardı. Elma şekeri Ece'ye bakıp "Üzülme Ece. Bunları yapan sen değilsin ki. Senin için bir hikayem var," dedi ve başladı anlatmaya. Mavi bir bulut, sakin ve güneşli bir gün can sıkıntısıyla oturuyormuş. "Of, etrafta da kimse yok. Birini görsem de biraz eğlensem" diye düşünürken karşısına tatlı tatlı esen bir meltem rüzgarı çıkmış. Hemen ona seslenmiş. "Meltem rüzgarı, benim için biraz eser misin? Aşağıdaki küçük elma fidanına şaka yapmak istiyorum." Meltem rüzgarı tamam diyerek yanaklarını havayla doldurmuş ve hızla üflemiş. Küçük elma fidanı şöyle bir sallanmış. Sakin sakin dururken bu küçük sallanış onun da hoşuna gitmiş. Böylelikle topraktaki suyu kökleriyle alıp yukarı taşıması kolaylaşıyormuş. Mavi bulut bu durumdan memnun olmamış çünkü bu yeterince eğlenceli değilmiş.
Meltem rüzgarına es rüzgar es demiş. Meltem rüzgarı biraz daha hızlı esmiş. Küçük elma fidanı daha fazla eğilmiş. Neredeyse dalları yere değecekmiş. Mavi bulut keyifle seyrederken bir daha es rüzgar daha şiddetli es diye bağırmış. Yanaklarını şişiren rüzgar çok şiddetli esmeye başlamış. Rüzgar estikçe küçük fidan güçlükle ayakta durmaya çalışıyormuş. Yapraklarının uçları parçalanıyor, neredeyse köküyle havaya kalkıyormuş. Gökyüzünden aşağı bakan mavi bulut kahkahalar atıyor, zavallı elma fidanının durumuyla eğleniyormuş. Bu davranış doğru muymuş? Az sonra bu durumu fark eden en tepedeki soğuk gri bulut hızla aşağı inip "Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?" diye gürlemiş. İkisi de çekinerek "Biz sadece şaka yapmak istemiştik" demişler. Gri bulut "Başkalarına zarar vererek mi?" demiş ve hop diye onları içine almış. Kendini gri bulutun içinde bulan mavi bulut az sonra yağmur olup yeryüzüne inmiş. Peki nereye inmiş dersin? Tam da küçük elma fidanının üstüne damla damla düşmemiş mi? Yaprakları az önceki eziyetten zarar gören elma fidanı mavi bulutu sevgiyle kabul etmiş. Mavi bulut, ben seni üzdüm. Oysa sen beni sevgiyle karşıladın. Özür dilerim, lütfen beni affet demiş. Küçük elma fidanı, tabii ki seni affediyorum. Şimdi yeniden başlayabiliriz. Belki de iyi arkadaş oluruz. Ne dersin? Bundan sonra küçük elma fidanının dallarında, yapraklarında yaşayacak olan mavi bulut, senin için ne yapabilirim diye sormuş. Küçük elma fidanı, sağlıkla büyümeme ve güzel kırmızı elmalar yapmama yardım eder misin? Tabii ki ederim. Artık sen benim en iyi arkadaşımsın demiş mavi bulut. Güneş gökyüzünde sevgiyle parlamış, her yeri sıcacık ısıtmış. Elma ağacı ve mavi bulutun arkadaşlığı hep sürmüş. Ve onların bu dostluğundan yetişen güzel, sulu, kırmızı elmalar çocukların elinde birer elma şekeri olmuş. Ece, ne güzel bir hikayem var elma şekeri. Keşke bizdeki zorbalık da son bulsa. Fakat Batu ve arkadaşları çok güçlü. Biz onlara karşı ne yapabiliriz ki? Dat! Ani bir korna sesiyle irkilen Ece, karşıdan karşıya geçen Batu ve babasını gördü.
Okulda kolları yana açık, kendini beğenmiş gezen Batu'ya ne olmuştu öyle? Çocuğun başı sanki omuzlarının arasına saklanmak ister gibiydi. Babası onu herkesin içinde azarlıyordu. Utançtan kıpkırmızı olan çocuk bir an Ece ile göz göze geldi. Bu onu daha da çok utandırdı. Elma şekeri. Ececiğim, benim hikayem bu kadar. Şimdi beni afiyetle yiyebilirsin dedi. Annesi, Ece, nereye daldın böyle? Haydi artık eve dönmeliyiz. Elma şekerini de yememişsin. Yoksa beğenmedin mi? Ece elinde tuttuğu elmadan güzel bir ısırık aldı. Batu'ya ne kadar kızmış olsa da onun incinmesine üzüldü. İçi ona karşı şefkatle doldu. Sonra neler oldu biliyor musunuz? Haydi okul şenlikleri başlasın o zaman. Her sene olduğu gibi bu sene de okulda şenlikler başladı. Her sınıf kendi takımını oluşturuyor ve diğer sınıflarla maç yapıyordu. Şenlikler çok heyecanlı ve eğlenceli geçiyordu. Her çocuk kendi takımının kazanmasını istiyordu. Ece'nin sınıfı da bir takım kurmuştu ve arkadaşı Tolga da takımda oynuyordu. O gün sahaya çıkılmış ve bütün okulun önünde yeni bir mücadele başlamıştı. Karşı takımda kim vardı dersiniz? Batu tabii ki. Ece'lerin takım öne geçince Batu çok sinirlendi. Tolga'ya çelme takmak istedi. Fakat kendisi bir anda dengesini kaybetti ve yere düştü. Eşofmanı sıyrıldı. Herkes ona gülmeye başladı. Artık bütün okul Batu'nun çamaşırının rengini biliyordu. Batu ise çok utandı. Yerden kalkmaya çalışırken yanına gelen Tolga ona elini uzattı ve kalkmasına yardım etti. Aldırma sen onlara dedi. Maç biter bitmez Batu bir an önce oradan gitmek istedi. Eşyalarını bir köşede toplarken Ece ve Tolga yanına geldi. İstersen bizimle gelebilirsin. Çıkışta parka uğrayacağız dediler. Batu biraz utangaç. Bugün değil. Fakat başka zaman muhakkak gelirim. Söz dedi. Zorbalık yanlıştı. İyi kalpli arkadaşların desteği ne güzeldi.